Bir tanem, bitirdin mi sütünü?
Bir dilim daha pasta alabilir miyim? O zaman biter belki.
Bunu yemekten sonra konuşalım bence.
Ama çok güzel olmuş.
O zaman Behiye teyzenin eline sağlık. Ama yemeğe kadar sabret. Sonra yemek yemiyorsun çünkü.
Tamam. Anne, babaannemle diktiğimiz ağacı sulayalım mı birlikte?
Olur canım. Ama şimdi biraz işim var sonra.
Babam da gelsin.
Tamam, onu da söylerim. Hadi sen resmine devam et. Hazırlanmışsın.
Bütçeyi tekrar görüşeceğiz. Toplantıya katılırım.
Başın ağrıyor mu hala?
Senin sihirli ellerin değdikten sonra anında kesildi.
Sahra babaannesiyle diktiği fidanı sulamak istiyor. Babam da gelsin dedi.
Toplantıdan sonra katılırım size.
Çok uzun sürer mi?
Sanmıyorum. Candan Hanım da olacak toplantıda. Söylemiş olayım.
Madem öyle, bu toplantıya kravatla katıl. Olur mu?
Genelde kravat takmamı pek istemezsin.
Evet ama şimdi takmanı istiyorum. Kabul ediyorum. Evet, seni çok kıskanıyorum. Ama aynı zamanda sana sonsuz güveniyorum. İşte o yüzden kravat takarak daha ciddi duracaksın.
Benim de sana sonsuz güvenim var. Ama biri sana yan gözle bakarsa son gördüğü şey sen olursun.
Orhun Demirhanlı. Sen fazla mı kıskançsın acaba?
Hem de çok.
Of! Aziz, bak kaç gündür evdeyiz. Markete bile gidemiyorum. Ne zaman bitecek bu? Vallahi bunaldım artık ya.
Hakkını helal et abla.
A- A- Aziz ne oluyor? Aziz!
Sana veda etmeyeceğim. Çünkü geleceksin biliyorum. Geldiğinde sofra da kurulmuş olacak.
Geleceğim.
Hey sen! Neden dikiliyorsun orada? Olduğun yerde kal! Kalk beni!
Lan ne oluyor ya? Allah'ın belası Yüksel. Buraya mı geldin yoksa?
Tuzak bu. Pusu kurmuşlar.
Bırak silahını. Çık dışarı. Hadi. Bazısı bu hayattan alması gereken dersi alıyor işte Aziz. Kimin yanında durması gerektiğini biliyor. Bir de senin gibi kime güvenip kime güvenmeyeceğini sittin sene öğrenemeyenler var.
Bunun hesabını vereceksin Gürbüz.
Paket hazır. Konum at getiriyorum.
Öyle ben aslanım, ben kaplanım diye çok zıplamayacaktın Aziz Efendi. Böyle kafeslerler işte adamı.
Konum geldi.
Ne yapacağız geldi de?
Gelip bizi alacaklar.
Ulan bu nedir ya? Yok konum yollamalar, yok tuzak kurmalar. Bekleselerdi ya ileride. İlla ki bir atraksiyon ha.
Sen patronun bunca zaman nasıl bir hayalet gibi bulunamadığını anlamamışsın. Onlar da nereye geleceğini şimdi benden öğrenecek. Kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Herkes vakti geldiğinde gerektiği kadarını öğreniyor.
İyi lan tamam. Uzatma. Anladık.
İnşallah yakalanmaz gerizekalı. Kameralar var her yerde. Ne yapıyorsun?
Çok mu korktun yavru kuş ha? Telefonda car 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 konuşurken böyle değildin hiç.
Dokunma bana. Ne yaptın güvenlik görevlisine? Gördüm peşinden çıkmıştı adam.
Ben değildim o. Bir arkadaşı ayarladım güvenliği uzaklaştırsın diye. Ee, bizim de sızma konusunda kendimize göre taktiklerimiz var. Değil mi Tilki Eylül? Ha? Bir tek senin kafa çalışmıyor. Bizimki de boş değil. Demirhanlı konağındaki günlerin bitti artık. Benimle oynamak senin en büyük kumarındı kızım. Şimdi tıpış tıpış çıkıyorsun, mücevherleri alıyorsun, sonra da gidiyoruz buradan. Ha, Orhun'u falan da unut. Sen benden başkasıyla olamazsın. Olmayacaksın.
Ne saçmalıyorsun? Aptalın tekisin. Her şeyi mahvettin.
Çıkış yok sana buradan. Ne diyorsam onu yapacaksın. Yakalandın, artık her şey bitti. Kameralara el salla.
Yüksel. Bak çok büyük yanlış yapıyorsun. İki incik boncuk için milyon dolarları kaybedeceğiz senin yüzünden. Çık git hadi birileri.
Ne anlatıyorsun kızım sana? Yakarım seni bak. Gider o Orhun Demirhanlı'yla karısına çatır çatır ne dümen çevirdiğini anlatırım. Beni en iyi sen tanırsın. Bir dakika bile durmam.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum. Duydun mu? Yapmayacaksın. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret. Kalk. Kalkın birileri görecek. Yüksel. Ama ölmüş. Ölmüş.
Sen.
Ünlü iş adamı Kadir Beşerler İtalya'da milyar dolarlık yatırım yapmış. Bak, paraya bak. Ulan esas güç bunlar işte.
Sensin.
Ölün dirinden daha çok işime yaradı Aziz. Bugün burada büyük bir toplantı oluyor. Daha şimdiden milyar dolarlık anlaşmalar yaptım.
Adın her şeyin başlangıcında duruyor. Senden önce sadece bekliyormuşum ben. Öyle bir beklemek ki kalbim bile atmıyormuş. O adam yaşamıyormuş. Aziz'in aziz olabilmesi için senin adını duyması gerekiyormuş. Aziz senle yaşamaya başladı. Bir tek seni sevdi.
İçeride ülkenin en kirli adamları bekliyor şimdi. Bu akşam buradaki herkes kazanacak. Ama sen ihanetinin bedelini ağır ödeyeceksin Aziz.
Duygularımı hiç bu kadar açık anlatmadım ben. Bundan sonra da anlatamam. Ama bilmeni isterim ki sen benim için nefes almak gibisin. Her an, her saniye ruhumdasın.
Bu yüze iyi bak Aziz. Beni ilk kez şimdi gördün. Son gördüğün yüz de yine benim yüzüm olacak. Sen bugün sadece ölmeyeceksin. Seni kasap vitrinindeki et gibi sergileyeceğim içeridekilere. Hepsine ibret olacaksın. Herkes anlayacak. Hain ne kadar küçük, ne kadar önemsiz olursa olsun benim için ihanetin küçüğü yok.
Eğer bir kurşun beni bulursa, son anımda kalbimde sadece sen olacaksın. Her şey senin adınla başladı. Yine senin adınla bitecek. Elif.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bittim ben. Bittim.
Baba biliyor musun? Babaannemle birlikte diktiğimiz fidan büyümüş.
Şimdi beraber suyunu verdik mi daha da büyüyecek.
Kocaman olacak değil mi?
Evet. O da sen de büyüyüp kocaman olacaksınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.